Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Türkiye'deki Alman konsolosluklarında aile birleşimi vizesi için randevu bekleme süreleri 6 aya kadar uzadı. Bu durum ailelerin duygusal ve maddi yükünü artırarak bir araya gelme umutlarını sürekli ertelemelerine neden oluyor. Aileler sevdiklerinden uzak kalmanın getirdiği belirsizlik ve özlemle başa çıkmakta zorlanıyor. Ayrıca vize başvurularında gereken belgeleri toplamak da ciddi bir zorluk oluşturuyor. Belgelerin eksiksiz bir şekilde hazırlanması zaman alıcı bir süreç ve bu zorluklar vize sürecini daha da geciktiriyor. Uzun ve belirsiz bir süreç haline dönüşen bu durum Almanya'da yaşayan göçmen ailelerin en temel hakkı olan aile birleşimini engelliyor. Aileler konsolosluk işlemlerindeki gecikmelerin bir an önce çözüme kavuşmasını bekliyor. Almanya'da güneş ve rüzgar enerjisinin elektrik üretimindeki payı artıyor ancak karbondioksit emisyonları da yükselmeye devam ediyor. Rüzgar enerjisi santrallerindeki artışa rağmen 2016 ve 2017 yıllarındaki rekor seviyeye henüz ulaşılamadı. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporunda kapasitelerin 2030 yılına kadar 3 katına çıkarılması gerektiği vurgulanıyor. Ancak IEA'ya göre bu rakam sadece 2,7 katına ulaşabilecek. Küresel ısınmayı 2 santigrat derecenin altında tutabilmek için sera gazı emisyonlarının yılda %8 oranında azalması gerekirken mevcut azalma sadece %1. 2030 yılına kadar üretilen elektriğin yarısının yenilenebilir kaynaklardan elde edileceği ve büyümenin büyük kısmının Çin'den geleceği tahmin ediliyor. Ember tarafından yapılan bir çalışma özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Japonya ve Hindistan gibi ülkelerde rüzgar enerjisinin önümüzdeki 7 yıl içinde sadece 2 katına çıkabileceğini gösteriyor.
IEA, güneş enerjisindeki artışın politik önlemlerden çok düşen fiyatlara bağlı olduğunu vurguluyor. Almanya'da kömürlü termik santrallerden elde edilen elektrik üretimi önemli ölçüde düşerken güneş ve rüzgar enerjisinden elde edilen elektrik üretimi arttı. Güneş enerjisi tesislerinin fiyatlarındaki düşüş geçen yıl yeni güneş enerjisi kapasitesindeki 15 gigawattlık rekor bir artışa yol açtı. Bu rakam 2012'dekinin iki katı. Rüzgar enerjisinin yaygınlaşması da özellikle açık deniz sektöründe yıllarca süren durgunluğun ardından yeniden hız kazanıyor. Özetlemek gerekirse yenilenebilir enerjilerdeki ilerleme cesaret verici olmakla birlikte iklim hedeflerine ulaşmak için henüz yeterli değil. ADAC Frankfurt Kavşağı ile Friedberg Kavşağı arasındaki A5 otoyolunun 10 şeritli olarak genişletilmesine karşı çıktı. Hessen eyalet hükümeti yüksek trafik yoğunluğuyla başa çıkabilme gerekçesiyle Friedberg'le Frankfurter Kreuz arasındaki A5 otoyolunu 10 şeride çıkarmayı planlıyor. Ancak bu durum özellikle ADAC ve Frankfurt şehrinin direnişiyle karşılandı. ADAC 2025 için beklenen trafik rakamlarının muhtemelen bir genişlemeyi haklı çıkarmayacak kadar düşük olduğunu savunuyor ve bunun yerine köprü yenilemelerine ve otoyol kavşaklarındaki iyileştirmelere öncelik verilmesi çağrısında bulunuyor. Çünkü trafik sıkışıklığının çoğu burada yaşanıyor. Trafik Kulübü pazar günü yaptığı açıklamada mali kaynakların kıt olduğu ve kalifiye iş gücü eksikliğinin yaşandığı bu dönemde trafik planlamasına dikkatle öncelik verilmesi gerektiğini belirtti. ADAC bunu şöyle gerekçelendirdi. Aslında harap olmuş köprüler şu anda ciddi bir tehlike oluşturuyor. Durum kötüleşmeye devam ederse bu durum yolların tamamen kapanmasına ve ardından ekonomik zarara yol açabilir. Bu nedenle A5'in aceleyle genişletilmesi sürücülerin yararına değildir. Frankfurtlu gazeteci Michel Friedman dün Wiesbaden Eyalet Parlamentosu'nda Oskar Schindler'in ölümünün 50. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen anma törenini AfD ile hesaplaşmak için kullandı. Friedman yaptığı konuşmada isim vermeden bir nefret partisinden söz etti. Bu parlamentoda oturup bir kez daha kimin insan, kimin Alman olduğunu belirlemeye kalkışan insanlar var diyen 68 yaşındaki Friedman, Oskar Schindler sizi dikkate almazdı dedi.
Uzun yıllar Frankfurt'ta yaşayan Schindler, bir girişimci olarak Friedman'ın ebeveynleri ve büyükannesi de dahil olmak üzere yaklaşık 1200 Yahudi'yi Holocaust'tan ve Alman imha kamplarında ölümden kurtarmıştı. Ailenin diğer tüm üyeleri yani 50 kişi öldürülmüştü. Friedman konuşması sırasında tüm parlamento grupları tarafından ayakta alkışlandı. Tabii ki AfD hariç. Berlin İş Mahkemesi Verdi Sendikası tarafından 30 Eylül 2024 tarihinden itibaren Berlin eyaletine ait kreşlerde ilan ettiği grevi yasakladı. Verdi ve GV tarafından ortak yapılan grev çağrısı eğitim emekçilerinin iş yükünü azaltmayı hedefliyordu. Nisan 2024'ten bu yana Verdi ve GV sendikalarıyla Berlin eyaleti arasında devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Verdi ve GV sendikaları anaokulu eğitmenleriyle stajyerlerin iş yükünün azaltılması, çalışma sürelerinin ve personel sayısının yeniden düzenlenmesi talebiyle toplu iş sözleşmesi görüşmelerine başlamıştı. Bunun için çocuk bakım gruplarındaki çocuk sayısının azaltılmasını talep eden sendikalar bunun için özel bir sözleşme imzalamak istiyordu. Kreşlerde çalışma koşullarının iyi olmaması sadece 7.000 eğitim emekçisini değil, aynı zamanda kreşlere gelen 29.000 çocuğun gelişimini de olumsuz etkiliyor. Yeni Hayat Gazetesi'nin haberine göre Senato'nun uzlaşmaya yanaşmaması üzerine Verdi ve GEV kamuya ait 280 kreşte çalışan eğitim emekçilerini süresiz grev için grev oylamasına çağırmıştı. Verdi üyelerinin %91'i, GV üyelerinin ise %82'si süresiz grevden yana oy kullandı. Bunun üzerine Verdi ve GV 26 Eylül günü yaptıkları bir açıklamayla 30 Eylül 2024 tarihinden itibaren eğitim emekçilerine süresiz grev çağrısı yaptı. Senato grevin yasaklanması ve çağrının sendikalar tarafından geri çekilmesi talebiyle Berlin İş Mahkemesi'ne acil başvuru yaptı. Mahkeme Senato lehine karar vererek Verdi ve GVC grev çağrısını geri çekmek zorunda bıraktı. Verdi Bölge Mahkemesi'ne itirazda bulundu. RBB'nin haberine göre Eyalet İş Mahkemesi Berlin'deki kreşlerde büyük çaplı bir greve izin verilip verilmeyeceği sorusunu Cuma günü ele alacak. Eyalet İş Mahkemesi sendikanın lehine karar verirse Berlin'deki 280 kreşteki çalışanlar önümüzdeki pazartesi gününden itibaren süresiz grev yapabilecek.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.